Sarıl. Hayallerimin ufkundayım. Hesap günü geldi. Birleşe birleşe yürümeli hayatımızı çalanların üzerine. Sımsıkı sarılmalı birbirine, yoksulu, ezileni. Bundan böyle şarkılar bizi söylemeli. Yazılmalı aşkın şiirleri. Görmedi gözleriniz, duymadı kulaklarınız. Sorgulamadınız neden ellerim hep boş diye. Vur umudun kapısına omzunu. Uyandır cesaretini. Kaldır ayağa yaşam sevincini. Rüzgarsa rüzgar, fırtınaysa fırtına. Daha ne kadar zarar gelecek ki sana? Sarıl gökyüzüne, sarıl özgürlüğe ve aydınlığa.